Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir misafirim var. Bayağıdır, yıllardır görüşmüyoruz. Tanımadığınız bir isim olacak şu an yolda. Şimdi terminalden onu almaya gideceğim. Biraz allığı fazla kaçırmışım, buradan fark ettim. Neyse. Şimdi çıkıyorum. Bir sürü mesaj yağıyor telefonuma galiba geldi. Çıkıyorum, onu alacağım. Beşiktaş'a gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım nasıl bir gün geçecek. Bu akşam da bende kalacak. Akşam bir sofra yapma teklifi sunacağım ona, buradan da söylüyorum. Hadi bakalım, ben artık gideyim onu alayım terminalden. Ve günü başlatalım. Saat de çok geç oldu. Çünkü bayağıdır yollarda. Saat iki üç galiba, bilmiyorum. Olsun, biraz akşam çıkmış olacağız. Şu allığı da biraz silerim. Hadi bakalım, gidiyorum. <laughs> Benim, bu arada benim pantolonum, yani kombinim mük değil mi ama şu pantolona bakın. Çok severek giyiyorum. Bakalım burada kim var?
Evet, ben...
Yaren. <laughs> Biz bilmem kaç yıldır, dört yıldır falan görüşmüyoruz değil mi?
Evet. Kanka evet, bayağıdır görüşmüyoruz.
Evet. Bugün ansızın bir plan yaptık ve Yaren bugün İstanbul'da.
Bayağı oldu. Yani
Ama Ebu Bekir'le karşılaştık ve o bizi gezdirecekmiş yani.
<laughs> Ebu Bekir de şeye dahil oldu plana.
<laughs> Evet, kuzenim de dahil oldu. Bakalım ne olacak.
Ama işimize geldi. <laughs>
<laughs> Evet Ebu Bekir işimize geldi.
Evet.
<laughs> Saat olmuş üç dört.
Evet yani anca geldim ben.
Biz şimdi Beşiktaş'ta falan akacağız. İkimizin de kombinleri tam Beşiktaşlık bu arada Yaren.
Evet, senin ben seni çekeyim. Ver.
<laughs> Ver. Yan tut.
Yan tutuyorum aşkım.
Benimki de bu.
Oo.
Pantolonum uzun zaman olmuştu.
Kanka gerçekten çok güzel bu arada.
Tabii hava bok gibi.
Bayılmak ben.
<laughs> Burayı kırpmam lazım. Neyse. <laughs>
Evet, beni, beni de kapatın. O sen de.
Şimdi güne başlıyoruz. Önce bir Yaren'i beslemem gerekiyor.
Evet, açız.
<laughs> Telefonunu da beslemem gerekiyor.
Açız, ben yoldan geldim. Açız. Gidiyoruz şimdi.
O kadar uzun değildi yol. Neyse, bir dakika tam mı?
Ama çok kanka o kadar değildi de işte adam sür sür bitmedi yani kanka gerçekten. Sıkıyor sana.
Diğer yerlerde görüşürüz. Ne makyajlı görünüyorum.
Evet, ama çok güzel.
Elimize perde çektim yaşıyorum olduğumuz günlerde. Madem böyle olacağız o zaman hiç güvenme bana. Bir düştüm sana bir kez daha bana.
Demek olduğunda ağladım.
Koyu mu?
Ha?
<laughs> Baksana.
Ama çok güzel gösteriyor lip gloss'unu vesaire.
Gloss sürmedim diyorsun.
Bana kaldı. Laf laf kızına gloss sürmedim diyor.
Dan aşağı çarptım.
Uçurumdan aşağı çarptım. O şarkı bitti.
Bitti, yenisini açtım.
Yenisini açtım. Senin kalbin bana kaldı.
Yemek molası. Yaren çok mutlu. Artık besleyeceğim çocuğumu.
Çünkü yemek yiyeceğiz. Evet. Çok mutluyum gerçekten ve çok güzel bir mekana getirdi Yasemin beni. Aşkım.
Epey ıssız, tersimiz düz. Yine yaşanır o kış. Zaman dedim her şeyim tamam. Elimi tutmuştun sonra inceden usuldan ay beni öptüğün zaman bütün bir dünya yalan.
O çektikçe ben arkaya gidiyorum. Ay
Yüzümü güldüren sen.
Galataport'a geldim.
Evet.
Gece yarısı böyle. Trafikten çıkamayacağını anlayınca biz. <laughs> Nasıl bir U dönüşü olabilir?
Çok çok yoğundu.
Dedik ki Galataport olsun.
İki saat.
Yağmur da yağıyor. Islak.
Evet.
The Populist'i arıyoruz şu an.
Bayağı. Evet. Bayağı. Ona bile konumdan bakıyoruz değil mi?
Ona bile konu öyle bir... <laughs> İkinci gelişim oluyor galiba. Neyse Yaren de güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Normalde rakı içerdim.
Niye rakı? Rakı rakı diye tutturdun ya.
Evet, Galataport'tayız. The Populist. Kim var? Yaren var.
Evet.
Ebu Bekir var. Niye böyle ölü gibi anlamış değilim. İçeceklerimiz var.
Kanka yorgunum da. Sabah yedi akşam on bire kadar, bazen gece ikiye kadar işte oluyorum.
Şapkam yamukmuş bu arada. <laughs>
Haydi hızlı ol.
Gel.
Gel buraya. Fincan kahvem hatırına saydım bir mutluluk aşkın deli sarhoş. Komple orduların gardiyanları neyim var ki? <laughs> Günaydın. <laughs> Yaren'e bilet almaya gidiyoruz. Evet, story çekiyor. Akşam gidecek, biletini alacağız şimdi.
Bakmam sana, değmem değmem nazar.
Olsam, nazar olsam bile değmem sana. Tozdan kirden kara kalbim, ayrı olsam yine
Bitti.
Şimdi Yaren'in bir takım işleri varmış. Onları ödemeye geliyoruz. Sonra günü başlatacağız. Sonra kahvaltı yapmaya gideceğiz.
Evet. Ben en çok o bölümü istiyorum.
Çok acıktım. <laughs> Evet.
En çok şu anda. Çok acıktık.
Bu yakaya götüreceğim.
Çok erken de uyandık. Gerçi ben uyandım ve seni uyandırdım.
Evet. Olsun, problem değil. Gayet dincim, iyiyim şu an.
<laughs> Ama evet.
İşleri halledeceğiz. Sonra Ebubekir bizimle. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra dağılırız. Vapura falan bindireceğim yarın.
Evet.
Öyle. Kahvaltıda görüşürüz.
Evet.
İşlerimizi halledelim artık. Yeter. <laughs>
Yeto.
Bende yok söndü, sormam maksadın ne, sağ olsun canım, durmam üzerinde yok söndü, sormam.
Evet, şükür moment ki kahvaltıya gelebildik ve sipariş verebildik. Sipariş vermemiz de bir saat sürdü. Karar vermemiz falan filan. Aslında kahvaltı yapacağız yani. Neyse.
Evet.
Öyle. Şu an vapurda yavaştan...
İki saat menü anlatmakla uğraştım ben çünkü <laughs> menüyü.
<laughs> Çok acıktım.
Evet.
Kafam döndü. Hani sipariş vermeyi unuttum. Öyle saçma.
Sabahtan beri dolandık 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 ancak geldik ve söyledik.
Evet.
Şimdi onu bekliyoruz.
Evet, yavaş yavaş geliyor. Kahveler gelmiş, en azından birer yudum alırız şimdi.
Evet.
Yapış bırak. Videodayız. <laughs> Ay parmağım geldi. Ebubekir çok mutlusun. <laughs> Ben masayı silip süpürmezsem neyim şimdi? <laughs> Eren'le minik bir alışverişe geldik. Kendi çok güzel bir şey aldı. Bu ne böyle Yaren? Bu var ya.
Yakıştı mı?
Çok iyi. Çok güzel. Poponu çekmek istemiyorum. Aptal salağı bana bir hediye aldı. Aptal salağı ama. Denememi istiyor. Takı. Salak balık. Şuna bak. <laughs> Çok mutluyum. Takacağım şimdi. Bayıldım küpelere. Çok güzel.
Kim?
Yaren'le bir A V M turu yaptık. Ne aldın Yaren? Üstündekini.
Ee, şunu aldım.
Çok güzel.
Bunu aldık.
Bana da hediye aldı sapşik.
Evet.
Taktım şu an, çok güzel bak.
Bakayım, ben görmedim onu.
Burada.
Aha, çok yakışmış.
Çok güzel. Hepsini ayrı ayrı takacağım.
Görmemiz lazım.
Şimdi aşağı inelim. Bir şeyler alalım, içelim.
Aşağı şuradan inelim bence.
Evet, burada. Oraya inelim değil mi? Doğru. Evet, Üsküdar Muhammed Yaren. Yaren Üsküdar'ı falan anlamaya çalışıyor şu an.
Evet, ben şu an turist falan gibiyim yani.
<laughs> Turistsin zaten. Aa. Nadal'a sarılmak ister misin?
Evet. Evet.
<laughs> Gel. İç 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 yarasın koçuma. Nasıl sarılacaksın ona şimdi? Heh, Üsküdar.
Evet.
Uzaklaştırdım. Yaren. Nasıl hissediyorsun?
Seni şu vapura bindirdiğim için çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum gerçekten ama çok esiyor ve sanırım beni deniz tuttu.
Ha? Deniz mi tuttu?
Sanırım beni deniz
Olabilir valla. Bak Martı çok yakından geçiyor.
Bir de boy yapıştı.
Hareket eder, birazdan gideriz. Beşiktaş.
Ya annem geldi
Evet, videodayım. Karaköy'e indik. Şimdi Galata'ya gitmeye çalışıyoruz. Bir on dakika yürüyeceğiz. Sonra ben seni ne yapacağım? Közde kahve içmeye götüreceğim.
Evet.
<laughs>
Evet.
Yanımda turist var ya. Turistim olunca ben Galata'ya uğramadan duramam yani. Turist çünkü bu.
Gerçekten turistim bu arada.
Abi bu kız tam bir turist ya. Şunun tipe bak. Tam bir turist. Bu kadar belli etme turist olduğunu. <laughs>
Çok belli turist olduğumu gerçekten.
Çok güzelsin ya. <laughs>
Sen de çok güzelsin. Ben ondan korktum.
Pisi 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 pisi.
Gelirken
Ben ben hiçbir turistimi Galata'ya getirmeden durur muyum? Ha?
İh ben Yaren turist.
Hiç bana geleni. <laughs> Ben buraya hiç seni getirmeden durur muyum?
<laughs> Turist.
<laughs> Karşımız Galata.
İşte.
<laughs>
Ama geldik ve çok güzeldi. Ama zaten çok yoğun diye çıkmadık yukarı ama genel olarak çok güzeldi.
İşte Beyoğlu'na getirmeden durur muyum? Yok. <laughs> Hadi gel gidelim kahve içelim şimdi. Ve yine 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 İstiklal. Turist olan bir insan var sonuç olarak.
<laughs> Turist sadece ben değilim ama bu sefer.
<laughs> Evet. Şimdi İstiklal'e geldik. Buradan da teleferiğe geçeceğiz. Ya ben buraya geçemezsem olmaz. Çok fazla güneş geliyor. Allah kahretsin. Pazar günü de İstiklal'e gelmedim demem. Uhu. Evet. Gene İstiklal.
Starbucks'tan bir şeyler alalım.
Evet, bir içecek alıp yürüyelim.
Turistle gerçek bir turist yan yana geldi.
Starbucks'ımız.
<laughs> Çok değişik bir şey oldu. Ben hiçbir zaman böyle bir şey duymadım.
Yaren.
Ben de dedim ki hiçbir zaman böyle bir şey duymadım.
Yaren turist deneyimini anlatıyor. İngilizce konuşmaya çalıştı da kendisi.
<laughs> İngilizce konuşmaya çalıştım.
<laughs> Hava çok kötü oldu.
Hani konuştum gibi de hani country işte bilmem ne onları sordum. Ama onun söylediği ülkeyi anlamadım. <laughs> Onun söylediği ülke dünyada var mı onu bile bilmiyorum amına koyayım.
<laughs> Şimdi yağmur bastırıyor. Allah kahretsin.
Yazdık yine çık.
Şimdi Yaren'le beraber teleferiğe bindireceğim onu. Şimdiden korktu yani. Bunun neresinden korktu? Çok kısa zaten ama. Teleferiğe bindireceğim için de çok mutluyum yani. En azından gezmiş olacağız. Maçka Parkı'na ineceğiz. Oradan tekrar vapura sokacağım seni.
Dur.
<laughs> Sonra eve gideceğiz.
Sen video çek.
Çok geç kalacağız. Ama sakiniz.
Çekmiyor. Ortaya bas.
Ha dur doğru.
Şu an kayıttayız. Teleferikte.
Oha kanka çok güzel.
Maçka Parkı'na doğru yola çıkıyoruz.
Maçka Parkı'na doğru gidiyoruz.
Yanımda Yaren var ve teleferik. <laughs>
Evet çok güzel. Oha kanka ne kadar yüksek baksana.
Daha yükseğe gidiyoruz şimdi bak. Bak yola bak. O taraf Maçka Parkı, görüyor musun? <laughs>
Aa, stat da var orada.
Tüm Beşiktaş'ı gidiyor, görüyorsun şu an.
Beşiktaş'a başarılar. Trabzon maçında. Harika bir görüntü var.
Yaren'le dönüş yoluna çıktık. Beşiktaş'tan Üsküdar'a geçiyoruz şimdi. Hemen metroya geçeceğiz. Bir saatimiz var. Taksiye atlayacağız. Evden alacaklarımızı halledeceğiz. Hemen uçacağız ve Yaren'i yetiştirmem lazım altıda. Bir saatte yetişme challenge yapıyoruz. Yetişeceğiz. Değil mi aşkım?
Umudumuz var bu konuda.
<laughs> Evet.
Yasemin yetiştireceğim diyor.
<laughs> Metro.
Bye.
Yaren gidiyor.
Evet.
<laughs> Arıyorlar. Kamil Koç mu? Otobüs bekliyoruz şu an. İyi yetiştik ha. Valla. <laughs> Çok gerginim şu an.
Çok kötü. Midem bulanıyor. Hala gerginim. Akın'a diyorum ki biliyor musunuz diyorum, ne zaman bakıyorum.
Arkadaşlar ben eve döndüm geldim ama hani böyle ölmüşüm bitmişim, şu arkamdaki dağınıklığa bakın. Acilen evi falan <laughs> toparlamam lazım şu an. Tekim gene. Her şey için teşekkür ediyorum. Nasıl bir vlog olacak hiçbir fikrim yok. Son dakika otobüse çok zor yetiştik. Onları da söyleyeyim. Bunu anı olarak gene atmak istiyorum. Öyle ya da böyle, iyi veya kötü atacağım yani. Yetişmemiz falan filan, nefes nefese kalmamız, atladık bazı yerleri mecburen. O şekilde ama geldiği için çok teşekkür ediyorum. Kaç yıldır görüşmüyorduk. Çok güzel oldu. Onu seviyorum. Bana bir hediye de aldı. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Seve seve kullanacağım. Hadi bakalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.